otuzlu yaşlarında kocasından boşanan Katie Price, kendisine yeni bir sayfa açmaya karar verdi. Yaşadığı şehri ve işini değiştiren Katie, sağlık sorunları nedeniyle gebe kalamayınca bir çocuk evlat edinmek istedi. Katie iki bin on altı yılında üzücü bir haber aldı. dört günlük bir bebek hastane kapısına bırakılmıştı. Çalıştığı hastanede Katie ona Grayson adını verdi. on bir ay boyunca geçici olarak bebeğe baktı. Mahkeme bebeğin velayetini biyolojik ailesinden alıp Katie'ye verdi. Katie, anne olmak için doğmuş gibiydi. Evlat edindiği oğluna harika annelik yapıyordu. Bir çocuk daha evlat edinmek istese de önce Grayson'ın biraz büyümesini bekledi. Ardından ilginç bir olay daha gerçekleşti. Hastane kapısına bir bebek daha bırakıldı. Bebeğe acilen geçici bir aile aranıyordu. Katie, bu bebeğin bir eve ihtiyacı olduğunu biliyordu. İkinci çocuğunu iki yıl sonra evlat edinmek istese de hiç tereddüt etmeden Hannah ismini verdiği bebeğin geçici velayetini aldı. Bebeğin şimdi annesi ve kardeşi olmuştu. Katie bebeğin bilekliğine baktığında ise şok edici gerçekle karşılaştı. Bebeğin biyolojik annesinin adı Grayson'ınkiyle aynıydı. Katie daha da derin bir araştırma yaparak biyolojik ailenin kim olduğunu buldu. İkisinin de annesi benzer özelliklere sahipti. Katie, Grayson ve Hannah'nın birbirlerine benzemediğini görebiliyordu. Yine de içinde bir kuşku vardı. Grayson'ın ten rengi daha koyu, saçları kıvırcıktı. Hannah'nın ise ten rengi oldukça beyazdı ve saçları sarı renkteydi. Yaptığı araştırma sonucunda Katie, Hannah'nın biyolojik annesini buldu. İşte o zaman Grayson ve Hannah'nın annelerinin aynı kişi olduğunun farkına vardı ve şok oldu. Yapılan D N A testiyle Grayson ve Hannah'nın annelerinin aynı, babalarının farklı kişi olduğu ortaya çıktı. Katie, Hannah'yı da resmi olarak evlat edindi. Katie, onu evlat edindiğim gün çok tuhaf hissettim. O an bana Hannah'yı Tanrı'nın gönderdiğine inandım. Başta evlat edinmeyi düşünmüyordum. Çünkü Grayson'ı almıştım ve onu tek başıma büyütmekte biraz zorlanıyordum. İkinci çocuk için biraz beklemeye karar vermiştim. Bir şekilde dilim beni evet demeye itti, iyi ki de demişim dedi. Katie, Grayson ve Hannah'nın ardından bir çocuk daha evlat edindi. Şimdi üç çocuğuyla birlikte gayet mutlu bir hayat sürüyorlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.